Herkes oyuncu zannediyor kendini.
Çare yok.
Evet.
Sahnede oturmasını bilmiyor, yürümesini bilmiyor.
Sırası gelen geldi.
Şeyler de öyle.
Aynen. Sizin önünüze su dökemezler.
Dizilerde estağfurullah o değil de bizim onlara öğretmemiz lazım.
Liseye yetişemedim ben ya.
Yani ilk önce bu
Aynen.
Kime?
işler okumak ve büyük bir tahsille
Liseye yetişemedim buraya. Allah kısmet etmedi.
Aynen.
olur. Evet, şeyden de olur.
Hastayım.
Ama hiç sıkıntı çekmedi ya Neyse.
Alaylı olur. Alaylı da neler kimler vardır ama
Ya çekmedi hiç.
Evet.
okumak başka.
Mutluydu yani.
Okumak başka.
Okumak da başka tabii.
Okumanın yeri ayrı.
Onun yeri ayrı.
Aynen.
Okuyacaksın ve herkesi tanıyacaksın.
Hatta bağırıyordu bile millete.
Bak ben herkesi tanıyorum.
Tabii bana bile bir gün bağırdı.
En basit
Niye bağırıyor?
Bağırıyor işte.
oyuncuları da tanıyorum. En iyi o şeyleri de tanıyorum.
Ama ben tabii
Oyuncu.
Oyuncuları da tanıyorum. Hepsini tanıyorum. Ben 82 yaşındayım.
Doğru. Doğru.
Hala da böyle şeyimi, dağarcığımı çoğaltmaya
Kısmet işte kısmet.
Allah artık üçüncü.
çalışıyorum.
Evet.